Değerli arkadaşlar, bugün bir Temmuz iki bin yirmi üç Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Motosikletimi hazırladım. Vulture yüz yirmi beş. Navigasyon tutucumuz hazır. Yarım saat sonra yaklaşık saat on beş gibi Nazilli Çine yolculuğuna başlıyoruz. Alabanda, Alabanda antik kentine gideceğiz. Arkadaşlar, Baltaköy'de mola verdik. Şimdi Alabanda'ya doğru yola çıkacağız. Şu ana kadar gayet rahat bir yolculuk oldu. Hiç sıkıntı çekmedim. Titreşim hissetmedim. En fazla seksen beş seksen yedi civarında yaptım. Zaten burası sırf köyler olduğu için fazla hız yapamıyoruz. Vallahi arkadaşlar, bu benim belki yirminci belki otuzuncu motorum, tam bilmiyorum. Fakat fena değil. Gücüne ve parasına göre gayet hoş. Gördüğünüz gibi sakin bir şekilde gidiyoruz. Size biraz yolculuk görüntüsü çekmek için gaz kamerasını taktım. Şu an yetmiş sekizde. Arkadaşlar biraz ileride bayağı bir yokuş var. kırk beş derece civarında. Orada muhtemelen motor kesilecektir. Bakalım kaçta çıkacak? dörde falan düşecek. Merak ediyorum. Şu an yetmiş sekizde. Arkadaşlar biraz ileride bayağı bir yokuş var. kırk beş Derece civarında. Orada muhtemelen motor kesilecektir. Bakalım kaçta çıkacak, dörde falan düşecek, merak ediyorum.
seksen dört, seksen üç, seksen beş, seksen üç, daha çok iyi. seksen iki, seksen üç. Gayet güzel, sıkıntı yok.
Güzel, seksen üç,
seksen beş, seksen üç,
daha çok iyi.
geçtik.
seksen iki, seksen üç. Gayet güzel, sıkıntı yok.
Yine yine yokuş var. Hız sınırı yetmiş. Çok önemli.
Şimdi biraz geçtik.
elli. Ceza yemeyelim. Millet uçuyor. Daha fazla çıkalım.
Yine bir yokuş var.
Hız sınırı yetmiş.
Yani çok önemli.
elli. Ceza yemeyelim. Millet uçuyor. Daha fazla çıkalım bakalım. Olması lazım. yirmi altı kilometre gösteriyor. Olması lazım. Şey, bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyi bir inişten sonra iyi de bir çıkış var. Bundan sonra sürekli çıkış. Çine virajlarına geldikten sonra
Olması lazım. yirmi altı kilometre gösteriyor.
olması lazım. Şey,
Bakacağız.
gördüğünüz gibi arkadaşlar, iyi bir inişten sonra iyi de bir çıkış var. Bundan sonra sürekli çıkış. Çine virajlarına geldikten sonra doksan beş, doksan altı, doksan üç, doksan iki, doksan üç. İyi mi? Fena değil. Beşinci viteste gayet rahat bir şekilde gidiyor şimdi.
Başladık.
Büyük C C motorlar viraj yapıyor arkadaşlar.
doksan beş, doksan üç, doksan iki, doksan üç.
İyi mi? Fena değil.
Beşinci viteste gayet
Rahat bir şekilde gidiyor şimdi. Burada büyük C C motorlar viraj yapıyor arkadaşlar. Fakat
Yavaş yavaş. İnşallah çekim yapıyordur arkadaşlar. Oo, yol kapalı mı acaba? Ya da düğün bayram gibi bir şey var herhalde. Ya da cenaze var. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Biraz bekleyelim. Allah rahmet eylesin herhalde. Evine helallik almaya getirdiler. Başın sağ olsun. Ya işte yalan dünya. Onun için arkadaşlar hiç kalp gönül kırmaya gelmiyor. Mümkün olduğu kadar adam gibi yaşamak lazım. Evet, Alabanda. Şuradan yavaş yavaş girelim. Bilmiyorum artık bekçi falan var mı? Giriş nasıl? Yavaş yavaş gideceğiz. Oo, çok kötü yol. Felaket çakıllı sivri taş. İnşallah lastikleri patlatmayız. Şöyle hafiften göstereyim. Tahminim daha henüz tam kazılmamış galiba bu.
Selamünaleyküm. E, harabelerin olduğu yer nasıl gideceğiz? Buradan mı giriyoruz? He. Gideyim var ya. İstanbul orada mı? Gitsem olur değil mi? Ee, Serkan mıydı sizin isim? Nazım. Bir Serkan var mı burada? Çalışıyor değil mi? Tamam tamam. Ha, ya işte internet falan. Ben Nazilli'den geliyorum da. E, o kadar Çin'e mine geldik gittik yani. Burayı tam hatırlamıyorum. Görüp görmediğimi. Çocukken çocukken geldim bilmiyorum. Hadi dedim bir gezeyim geleyim bugün işim yok. Tamam. Şeyde e, şey vardır değil mi? E, yazıt mazıt vardır o yani. Tamam. Olmazsa onları okurum bir bakarım. Hadi çok sağ ol. Teşekkür ederim ya. Bu şekilde gidersek tiyatronun içine kadar giriyoruz. Amfitiyatroya kadar gideceğiz. Arkadaşlar girişten ücret falan alınmıyor herhalde. Demek ki hiç ücret talep etmedi ya. Kurban Bayramı olduğu için bilmiyorum. Müze kartımın tarihi geçmiş. E, isteseydi para verecektik artık. Yapacak bir şey yok. Yalnız motosikletle iki gelmişim. Araba sokuyorlar mı bilmiyorum. Ha, var. Arabalar da var. Evet. Bunlar ev galiba. Burası ev. Vallahi şimdi bugün bir enduro yaptık motorla. Maşallah. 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 Aman nazar değmesin. Süper. Motoru mecburen buraya koyacağız. Tiyatronun içine mi gidelim acaba? Bilemedim.
Değerli arkadaşlar, Alabanda Antik Kenti'ne geldik. Gördüğünüz gibi eşyalarımızı motora koyduk. Yeleğimizi, kaskımızı, her şeyimizi. Bir küçük yıkık bir ev var yanı başında. Gölgeye koyduk. Şimdi yavaş yavaş antik kente doğru, daha doğrusu kentin tiyatrosuna, amfiteyatroya doğru yürüyoruz. Bir yazıt falan varsa sizlere gösteririm. Burası Alabanda Antik Kenti. Çine'de. Gelirken yolculuğumuzu paylaştık. Manzarası süper. Ovaya doğru. Muhtemelen kazı daha devam ediyor.
Evet, burası amfiteyatro. Benden başka bir Allah'ın kulu yok. Tarih seven yok galiba. Şuradan girelim. Yılan mılan olmasın bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir tiyatrosu var. Muhtemelen burada diğer yaşam merkezleri, çarşısı, meydanı, her şey vardır. Oldukça büyük. Şu girişte herhalde oradan sanatçılar giriyor galiba. Bayağı büyük bir yer. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Şunları göstereyim. Bunlar herhalde yeni çıkarılmış sütunlar. Bunlar da yerlerine yerleşecek. Türkiye'deki antik kentlerin çoğu bu şekilde bakımsız. Sardes'ten Efes'e, oradan Asklepion'a, Akropol'e, Antalya'ya, her tarafı gezdim. Genelde bir bakımsızlık var. Bazı yerler çok iyi. Özellikle turistlerin çok geldiği yerler. Fakat buralarda turist fazla yok. Gördüğünüz gibi etrafında evler var. Kazı devam etmiyor. Ben devam ediyordur diye tahmin ediyordum ama devam etmiyor. Şuradan çıkalım. Evet, arkada gördüğünüz gibi muhtemelen sur. Surlar var. Buradan devam ediyor arkaya doğru. Aslında açığa çıkarılsa muhteşem bir şehir olur. Gayet güzel. Arkadaşlar bugün Mondial Vulture yüz yirmi beş motorumuzla Nazilli'den Alabanda'ya geldik. Sizin için bir yolculuk yaptım. Hem size Alabanda'yı gösterdim hem de motosiklet yolculuğumdan biraz şeyler paylaştım. Kendinize iyi bakın. Beni takip ederseniz, beğenirseniz sevinirim. En güzel günler sizlerle olsun.
Değerli arkadaşlar, size gelirken değerli arkadaşlar size gelirken bahsetmiştim. Angusların, ineklerin dağlarda kendi başına otladığını. Onları size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi dağda komple hayvanlar kendi halinde otluyorlar. Değerli arkadaşlarım, Alabanda antik kentini ziyaret ettik. Dönüş yolundayım. Şu anda Çine Barajı'nın olduğu yerdeyim.
Orada müze görevlisi arkadaşla sohbet ettik. Ee, görevli arkadaş Erzurum Üniversitesi'nin kazıya devam ettiğini ama işlerin biraz yavaş ilerlediğini söyledi. E, muhtemelen e, bayram tatilinden dolayıdır. E, daha orada Agora gibi işte e, meclis binası gibi yerlerin açığa çıkarılacağını söyledi. Geniş güzel bir yer, muhtemelen Afrodisyas kadar var. İnşallah yakın bir zamanda çıkarılır. E, turizme açılır. Giriş ücretsiz. Gidip gezebilirsiniz. E, tavsiye ederim. E, şimdi size e, Çine Barajı'nı gösteriyorum. Şöyle. Setin olduğu yer ileride. Baraj gölü gayet güzel. Çok güzel bir manzarada yolculuk yapıyorum. Yeni yolculuklarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekeriniz düz bassın. Günleriniz sağlıklı, mutlu, huzurlu olsun. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.